Lan oğlum. İki kişi. Bir dakika. Ben herkes tek oynuyorum. Herkes tek abi. Bunlar takımlaşma yapıyor. Ya sizin yapacağınız işe. Merhaba kanal. Nasılsınız? Sizler de sağ olun. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni PUBG Mobile serisinde yine beraberiz. Bugün bir değişiklik yapalım dedim. Kütüphanede birazcık oyun oynayalım dedim. Ancak videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi başlayalım. Hadi bakalım. Buraya bir iki defa geldim ama pek de sarmadı. Sürekli silah değişiyor. Ancak birazcık da değişiklik olsun istiyorum. Farklı video atmak istiyorum. Bir kütüphane oyunu oynayacağım. Umarım ben kazanırım. Lan dur. Hadi başlayalım.
Team match, let's go.
Let's go baby. Hadi. Şuradan lan.
First point for the red team.
Evet. Güzel. Şu bir. Bu olmadı. Şu atlamada sıkıntı var herhalde. Atlayla tırmanı değiştirmem lazım. Birleştir yapmıştım. Hop. Lan. Tırmanma ya, tırmanma. Neyse. Hadi bakalım. Hop. Olmaz öyle, olmaz. Sen bir dur bakalım. Güzel. Evet. Bu ulan ikimizi de yatırdılar ya. Çok feci bir yere düştük. Neyse. 3'e 2. Öndeyiz. Oğlum bu silah nasıl tepiyor ya?
Cover me!
Çok feci tepiyor ya. Tutamıyorum silahı. 4x takılmış AKM gibi. Bak hareketlere bak, hareketlere neler yapıyorum. Sen?
Expired!
Evet, senden kurtulduk. Silahtan da kurtulduk. AKM'ye geldik. Güzel. Lan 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 lan. Neredesin? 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 Göremedim adamı ya. Göremedim, heyecan yaptım. Aşağıda mı ya? Aha. Kafana. Kafana atarım senin ya. 762. Oğlum neredesiniz?
Killing spree for the blue team.
Şu köşede kapışıyorlar herhalde ya. Hop.
Target down! No mercy!
Lan ne oluyor?
Killing spree for the blue team.
Çok. Lan şarjör değiştirmenin sırası mı şimdi?
The blue team is unstoppable.
3 kişi geliyor. Eyvah. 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 Allah kahretmesin ya. Bir saat sürüyor şarjör değiştirmesi. Neyse. Aceleciliğime geldi. Hiç şarjör değiştirmeyeceğim şimdi. Gel.
Gel. Uf, kafadan yedi. Lan sen sağdan nasıl çıkıyorsun ya? Nasıl bir pusudur? Burada da mı pusu ya? Neyse hala öndeyim 9-6. Oradan geçer mi mermi? Geçmez. Saldırın, saldırın, saldır. Hop. Sen bir yat. Neydi o? Kar 98 miydi? Evet, güzel. Keskin nişancılara geçtik sonunda. Hadi bakalım. Hop, sen şunu bir tut. Mini. Mini de gitti. AVM. Hop, tut şunu. AVM de gitti. Bu ne lan? Bu pompalı. Yok. Çifte. Buna bayağı bir yaklaşmam lazım. Ya. Aha. Ha, yere yatmış, ölmemiş. Ya böyle olmaz bu ya. Bunu arkadan. Aha.
Reloading.
Ha, yedim seni şimdi. Hop. Lan bir salın bana, salın ya. Sen.
Cover me.
Yok, o da olmadı. Aha, kim vurdu lan beni? Neyse. Şuradan. Hop. Şu atlayla tırmanı hemen şu oyun bitsin de işte. Ana anam anam. Ya nasıl denk geldik seninle be? Lan pompalı elimde kaldı, hiçbir şey yapamıyorum ya. Yaklaşmam lazım, yaklaşmam lazım. Uzaktan olmaz bu iş. Gene o havalandırmadan gireceğim. Koş oğlum koş. Sağdan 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 koş. Geç. Millet bak. Hadi bas gir. Oğlum gir lan. Ha güzel. Çek şu. Aha bekliyorlar. Gel.
The red team doesn't have a lot of time left.
Aha evet. Aha iki. Güzel.
Killing spree for the blue team!
Güzel güzel güzel. Ne? Tabanca. Güzel. Bakalım neler yapabileceğiz bununla. Hop. Sen de bir öl. Nerede diğeri? Aa geldi, gel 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 gel.
Target down.
Evet. 16-11. Çok öndeyim.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Aha. Bu benim lan ben yanlış tarafa mı geldim? Aynen aga. Dur, önüme geçme.
Reloading.
Sen. Evet güzel. Elde tava. Hadi bakalım. Beni burada harcarlar ya.
Şuradan arkalardan arkalardan. Gene havalandırmayı kullanacağım. Ulan ne havalandırmaymış arkadaş. Şuradan bir geçebilirsem. Aha geçtim. Aha. Saldır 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 saldır. Allah Allah Allah. Aha. Benim adamda da tava var. Şunu ben indireyim. Ben indireyim. Ben indireyim.
Blue team victory.
Lan o indirdi ya. Olsun, güzel oldu. İkinci olduk. Sıkıntı değil. O zaman hadi birazcık da livik yapalım. Scar güzel oldu. Hop. Oraya biri mi düştü lan? Gel bayım. Gel kardeşim gel. Tamam. Hemen bir loot. Hemen bir loot. Şuradan bir yerden ilk bir ses duydum. Şu karşı... Aha gördüm. Gördüm seni. Alt kattasın. Güzel. Hop. Geç kaldım. Göster hadi. Bir bomba seni harekete geçirir mi acaba? Hı? Şöyle kabağını at. Lan. Lan. Sen ne yapıyorsun ya? M24 müydü o? M24 sesine benziyordu ama. Ne yaptı bu? Diğer binaya mı geçti acaba ya? Yoksa yolla bu bina arasında mı? Şuradan. Abi daha kaskım yok ya. Şunu bari takayım şöyle de. Şu kaskı da alayım. Karşı binada herhalde ya. Aha. Araba sesi. Sen. Hop. Kral. King. Ne yapıyorsun ya? Gelmeyecektin o arabayla. Her sese gelinmez. Aha. Namlusun ucu mu o ya? Ha orada. Yemedi. Anam. Çık çık kaç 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 kaç. Bu hiç iyi olmadı. Bir bandajım bile yok. Fakırlık diz boyu fakırlık. Neredesin lan? Ben birisiyle kapışırken sen bana niye attın ya? Hı? Bu arada herkes tek oynuyoruz arkadaşlar. Takımlara karşı falan değil. Ha geliyor. Geliyor yiğidim gel. Gel. Umarım bana kit getirmişindir. Dörtleşim oldu. Güzel. Dur oğlum basma. Şunları bir al. Duydum.
Bak. İçeriye girdi, kapıyı da kapatıyor. Saldıracaksın mı? Hı? Şunu bir doldurayım. Mermim de yokmuş ya. Nereye lan? Aa. Sen beni nasıl yok sayarsın oğlum? Yat oraya. Terbiyesiz. Güzel. Güzel, harika. Beşleş. Müthiş. Airdrop çok uzakta. Herkes tek olunca da kimse göstermiyor arkadaş ya. Bunları tabii ki de almışlardır. Aha. Yan binada herhalde. Bak. Neredesin lan? Hopluyor zıplıyor bir şeyler yapıyor. Bak. Soldan da ses. Aha. Lan. Oğlum nerede? Şu tarafta. Neredesin ya? Vayca kafam karıştı. Aha sen. Sen bir dur ya. Lan. Oğlum. İki kişi. Bir dakika. Ben herkes tek oynuyorum. Herkes tek abi. Bunlar takımlaşma yapıyor. Ya sizin yapacağınız işe. Bu nedir arkadaş ya? Hilesi ayrı bir dert. Takımlaşan ayrı bir dert. Ya adam gibi oyun oynayan yok mu ya? Ya bunu nasıl sağlıyorsunuz onu da anlamıyorum ha. Nasıl anlaşıyorsunuz? Bir söylesenize, nasıl anlaşıyorsunuz yani? Uçakta mı anlaşıyorsunuz? Yan yana mı oturdunuz oğlum uçakta?
Ama birbirlerini vurmuyorlar. Herkes tek oynuyorlar, birbirlerini vurmuyorlar. Sonra da rank yaptık biz. Sonra ben Fatih Ligi'nde oynuyorum. Sen Fatih Ligi'nde oynamıyorsun. Sen saçma sapan bir oyuncusun. Heh. Ya ayıptır ya. Kapat. Oynayanlar ne yapacağını şaşırdı ya. Ya kimisi hile açar. Kimisi ortaklaşa oynar. Oğlum aynı oyuna denk gelmeye mi çalışıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz ya? Vallahi sıkıldım artık ya. Neyse. Hı. Duyuyorum. Neredesin? Hadi oğlum ya. Heh. Gel böyle. Gel böyle. Korkma. Ha? Müsaade ediyorum sana. Loot'u sen topla. Çünkü ben senden alacağım onu. Yoksa seni çoktan vurmuştum. Kar 98. Aha bir ayak sesi daha. Oğlum siz de mi takım oynuyorsunuz ya? Allah Allah. Şu karşı tarafın loot'una bir daha bakacağım. Lan. Oğlum sen. Ana. Abdo. Burada çatışmalar bitti. Gelip buranın loot'unu mu yapacaksın ya? Ya hiç emek sarf etmeyin, tamam mı? Hep hazıra konun ya. Biz burada çarpışıyoruz kaç saattir. La havle. Neyse. Üç leşimiz var. Tamam duydum, seni de duydum. Geliyorum yanına doğru. Neredesin sen? O ses yapan nerede? Aha kapılar açılmış. Bir şeyler olmuş. Yok mu oğlum kimse? Bugün teke tek oynama günüm. Aha. Duydum. Gördüm. Baba ne haber? Kral ya. M4 kral ya. King. Sizi seviyorum ya. Hemen kanala abone oluyorsun. Bu videoda like atıyorsun güzel kardeşim. Bekliyorum ha. Dur bakalım senin neyin varmış. Dört leşim oldu güzel. Şurada birisi var diye umuyorum ama. Aha duydum. Ne kadar çok ses kasıyorum bugün ya. Sen? Tamam bu bot, bu bot. Bu bot. Beş leş. Şu kapıyı kim açtı arkadaş? Şu airdrop'u alacağım.
Bu sefer AVM çıkacak içinden. Öyle umuyorum. Öyle istiyorum. O AVM istiyorum oğlum. O AVM gelsin buraya. Hı? Başka gelen yok mu airdrop'a? Hı? En yakın ben miyim? Yoksa hepiniz pusuyor musunuz? Karşımda 7 kişi var. Hayatta sudan geçmem biliyorsunuz. Ayaklarımı asla ıslatmam. Şurada azıcık geçeyim, bir şey olmaz. Evet. Şunu hemen. Aha duydum. Duydum, duydum, duydum. Bak. M24 var bu arada. Gel gel gel. Nereye gidiyorsun ya? Görmüş demek ki beni. Şu M24'ü çekeyim. Güzel. Orada bir şeyler oluyor ama karşımda iki kişi var. Artık alana doğru yürümem lazım. Bu oyunu alacağım gibi duruyor. Hop hop hop. Tamam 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 tamam. Neredesin? Ha, oradasın. Lan oğlum ateş edip sağa doğru gitmek ne demektir ya? Kaldık mı birebir? Hı? Sen neredesin? Şunun lootuna bakasım var ama. Aha. Lan. Duydum. Hafif sağda. Şunları doldur. Son çatışmaya gireceğiz. Neredesin? Şu karşımda gibi ses alıyorum ama. Adam gelmiş sağımda. Neyse. Yenilgiyi de bazen kabul etmek lazım. Rakip güzel oynadı. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarım gelmeye devam edecek. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.